Haftanın ekonomisinden merhaba. Çetin Ünsalan'la yine haftanın ekonomisini değerlendireceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı acı reçete söz konusu olabilir dedi. Acaba acı reçete kimlere yazılacak? Sayın Çetin Ünsalan, bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi acı reçete, kemer sıkma, bunlar tekrar galiba hayatımıza girmeye başladı. Biz eski yıllarda kemer sıkmayı çok fazla manşetlerde okurduk.
Doğru.
Siyasiler ağırlıklı olarak, IMF tandanslı olarak kemer sıkmadan bahsederdi. Şimdi galiba IMF'siz olunca bu acı reçete olarak hayatımıza girdi. Şimdi bir realiteden bahsedelim. Bu ifadeyi reçete mi fatura mı diye bu hafta tüketici postasındaki köşemde de yazdım. Sanki ortadaki mesele daha çok yemeği başkası yemiş de faturası bize kalmış gibi bir <laughs> görüntü veriyor. Çünkü söylemlerden de ortaya konulanlardan da hastalığın gerçekten teşhis edilip edilmediği konusunda çelişkiler var. Yani bugün itibariyle baktığımızda evet ekonomimizin bütçesinden harcama kalemlerine kadar bir takım hastalıkları olduğunu biliyoruz. Fakat bunların net bir biçimde nereden kaynaklandığını, yani hastalığın nereden kaynaklandığına dair bir teşhis yok. Sadece bir fotoğraf çekildi ve işte bunu düzeltmek için bir acı reçete söz konusu olabilir denildi. Evde yaşaması ve faturalarını karşılaması beklenen bir vatandaş, tüketici gerçeği içerisinde bu acı reçeteyi üstlenmek ya da faturayı ödemek istense bile kabiliyeti var mıdır? Ben olmadığı kanaatindeyim. Yani eğer burada teşhisi doğru koyacaksak ve bir fatura ödenecekse bunun mesela kazan kazanma veya geç geçme, kullan kullanma yollardan, köprülerden, buradan hiçbir zaman paraları, bu süreçte bile paraları kesilmeyen iş dünyasına kesilmesi gerektiği kanaatindeyim. Yani bu iş dünyasından kastettiğim yaşamaya çalışan, istihdamını ayakta tutmaya çalışan KOBİ'ler, esnaf değil. Bir fatura çıkarılacaksa elbette ki bütün yanlışların faturasını 83 milyon öder. Bu kaçınılmazdır. Ben bunu zaman zaman konferanslarımda da yazılarımda da dile getiririm. Faturasını götüren iktidar yoktur. Bize kalır ve hep beraber öderiz. Fakat bunun da bir hakkaniyet ölçüsünde olması gerekiyor. Yani kamunun israftan vazgeçmesi, bu dönemde çok ciddi rakamlar kazanan bazı iş kesimlerinin ya da müteşebbislerin önceliklendirilerek alım gücü olmayan insanların üzerine daha az bakiye bırakacak cinsten bir yol haritası çizilmesi gerekiyor. Aksi takdirde şunu çok net söyleyebilirim. İşsiz çalışanı, işsizi, iş insanı yani müteşebbisi ya da esnafı bu faturayı ödeyebilecek kabiliyette değil. Yani vatandaş şu anda çok ciddi anlamda bir geçim sıkıntısı, kaybolan bir alım gücü gerçeğiyle karşı karşıya, pandemide büyük bir yalnızlıkla bu süreci atlatmaya çalışıyor. Biraz aile içi dayanışmayla atlatmaya çalışıyor. Ekstradan faturanın ya da Sayın Cumhurbaşkanı tabiriyle acı reçetenin büyük bir bölümünü bu kesimlere yüklemek hem insafsızlık olur hem de sonuç alınması mümkün olmayan bir fotoğraf ortaya koyar. Bunu açıkça dile getirmekte fayda var.
Peki Sayın Ünsalan, ayın 19'unda yapılacak olan Merkez Bankası toplantısında alınacak olan kararlar buna yönelik olacak mıdır sizce?
İşte aslında çok kritik bir soru sordunuz. Çünkü oradaki faiz kararı aynı zamanda faturanın nereye adreslendirileceğiyle ilgili de bize ipuçları verecek. Çünkü Merkez Bankası Başkanı değişiminden sonra ki keza Lütfü Elvan'ın da bakanlığa gelmesinden sonra hem Sayın Başkan'ın hem Sayın Bakan'ın hem de Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylemleri var. Diyorlar ki üretim ve istihdam odaklı ama piyasa dostu bir politika uygulayacağız. Şimdi 19 Kasım bunun için finans piyasaları adına bir sınav niteliği taşıyor. Buradaki hamle ne olacak diye bakacaklar. Çünkü öyle bir kamuoyu oluşturuldu ki yaklaşık 400-500 baz puanlık bir faiz artışı söz konusu olacak.
Hı hı.
Bu söyleniyor. Öyle mi olacak onu hep birlikte göreceğiz. Fakat faiz artışının vatandaşın nezdinde ekstra bir maliyeti de beraberinde getireceğini biliyoruz. Bu vatandaştan kastettiğim hem nihai tüketici hem de esnaf ve KOBİ'ler niteliğindeki küçük çaptaki müteşebbisler. Şimdi deminki ortaya koyduğumuz realiteden yola çıkarsak bu faiz yükünü bu kesimlerin üstlenebilmesi çok zor gözüküyor. Likiditenin biraz daha sıkıldığı, enflasyonun belki iç talebi düşürerek kontrol altına alınmak isteneceği bir süreçte insanların zaten bütün tüketimleri gıda ve hijyen etrafında odaklanmışken burada daha nasıl bir kısıntı yapılacak? Açıkçası bu büyük bir merak konusu. Günün sonunda ödeme kabiliyeti olmayan insanların açmazını büyütecek bir fotoğraf içerisinde bu işten tek kazançlı çıkan finansı yönetenler olur. Onun da faturası yine vatandaşa çekilir. Yani evet bir faiz ayarlaması yapılması gerekiyor ama enflasyon ve işsizlik gibi benzeri istatistiklerle gerçekle yüzleşilerek yapılması gerekiyor. Aksi takdirde Türkiye'nin bir Doları durdurayım derken ki çok dramatik faiz artışları olmadan doların da öyle durabileceği kanaatinde değilim. Bunun faturası yine vatan. Özetle şunu söyleyebilirim ki Türkiye bir faiz, enflasyon, dolar veya döviz üçgeni içerisinde bir kısır döngüye girmiş vaziyette. Bunun hassasiyetle dengeli ama alım gücünü yitirmiş insanları da bir şekilde rahatlatacak bir politikayla yönetilmesi gerekiyor. Aksi takdirde bu faturanın da ödenebilme kabiliyeti yok. Bu işin içinden çıkılabilmesi de mümkün gözükmüyor Sayın Dik.
Peki Sayın Ünsalan, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yerinde siz doktor olsaydınız nasıl bir reçete uygun görürdünüz? Öyle diyelim.
Valla ben istişareden yanayım. Şimdi basına yansıyan haberlere de baktığımızda işte KOBİ'lerle, TOBB'la, esnafla bir araya gelineceği ifade ediliyor. Ben buna tüketici derneklerinin veya federasyonlarının da dahil edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten hoşgörü içerisinde herhangi bir egoya girmeden vatandaşı veya bu kitleleri dinlemek gerekir. Belki gerekiyorsa basına kapalı ama gerçeklerle yüzleşmek adına ben şunun esas alınması gerektiğini düşünüyorum. Genellikle toplantılar yapılıyor. Oraya Sayın Cumhurbaşkanı veya ekonomi kurmayları çıkıp konuşuyorlar. Ya da işte Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin ve diğer mesleki sivil toplum kuruluşlarının başkanları çıkıp konuşuyorlar. Sonra hadi evlerimize dağılalım oluyor. Hayır, bence şu anda yönetenlerin susma, yönetilenlerin konuşma vakti.
Tamam.
Gerçeklerle bir şekilde dinlenip, eskiden çünkü böyle olurdu, not alınıp buna yönelik bir yol haritası oluşturulması gerekiyor. Aksi takdirde sadece yine bir takım hamasi laflarla bu işin içinden çıkmamızın mümkün olmadığı bir fotoğraf içerisindeyiz. Gerçekle, hoşgörüyle yüzleşme ve buna yönelik de bir yol haritası çizme zamanı üstadım.
Evet Sayın Ünsalan, çok teşekkür ederim. Çok değerli bilgiler paylaştınız bizimle. Evet sayın seyirciler, Sayın Cumhurbaşkanı'nın vereceği daha doğrusu reçeteye karşılık biz de kendi reçetemizi vermiş olduk. Sayın Doktor Çetin Ünsalan sayesinde.
Estağfurullah.
<laughs>